Kıymetli gençler hoş geldiniz. Barış Yayınları'na ait geometri kitabını çözmeye devam ediyoruz. Üçgende açılar test 3'teyiz. Soru 1. Şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki kartona eş 3 karton şekil 2'deki gibi kenarları çakışacak şekilde yapıştırılıyormuş. O zaman dikkat edecek olursak her bir üçgenin 3 açısı mavi, yeşil, kırmızı. Okey baba. ACD açısının ölçüsünün 120 olduğu söylenmiş. Yani şu açının ölçüsü 120. Yani mavi ile yeşilin toplamı 120. O zaman mavi, yeşil, kırmızı üçgenin iç açıları toplamı 180 olacağına göre ve mavi ile yeşilin toplamı 120 ise kırmızıya kalır 60. 60, 60, 60. Sonra cazıma EDF, EDF 100. Yani şu açının ölçüsü 100. Şimdi ben buraya 60 yazmıştım. Şu açının ölçüsüne 100 dediysem haliyle kaldı buraya 40. BCA'yı istiyor benden. BCA neredesin? BCA mavi istiyormuş. Değil mi? Aynen. Bitti o zaman. Çok iyi. Bay bay dedim soruya. Geldim 2'ye. Birer dik üçgen var. Dikkat edecek olursak. Eşitlik var ama şimdi burada da şu eşitlik çok anlamsız bir yerde. Hadi tamam bunlar neyse. Bu çok anlamsız bir yerde. Diklik var, diklik var. X açısı kaç derecedir diyor. Şimdi şunu görmen lazım. Eğer bir dik üçgende hipotenüse ait ne varsa, kenar orta nokta varsa sana kenar ortayı çizmeni ister. Yani senden bunu ister. Niye bunu ister? Çünkü ortaya bir muhteşem üçlü çıkarırsın. Bu muhteşem üçlü ne işe yarar? Şu kırmızı şuna ve şuna eşittir. Yani hipotenüsün yarısına. O zaman benzer şekilde şunu da söylerim aslında. Bakınız şurası da 90 dereceydi. Neresi? Aha da şurası. Buradan da çıkan BE ile EA'nın birbirine eşit olduğunu, yani şunun şuna eşit olduğunu söylüyorum. O zaman şu üçüncüsü de gene muhteşem üçlü gereği onlara eşit olacak. Yani şuraya da cüp cüp yapıyorum. Evet. Şekil biraz anlamlı oldu. Neler yapabiliriz bir bakalım. Öncelikli olarak şöyle yürüyorum. Nasıl? Şu üçgene dikkat et. Bu bir ikizkenar üçgen. Bu bir ikizkenar üçgen ise taban açıları birbirine eşit. Yani x ise şu açı, x'tir bu açı. Bu x ile bu x'in toplamı iki iç açı ölçüsü toplamı üçgende kendilerine komşu olmayan dış açıyı verecek. 2x. Okey. Şimdi EB ile EC şunlar da birbirine eşit. O zaman diyorum ki şurası da 2x. Eğer şu ikizkenar üçgenin yani EDB ikizkenar üçgenin tepe açısına 2x yazdıysam taban açılarına 90 eksi x, 90 eksi x yazmam lazım.
Evet, okey baba. Sonra ne diyorum? Şunu diyorum. Gene bir üçgende söyleyeceğim şeyi söylüyorum. O da ne? İki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacak. Nerede? Şu üçgende. EDC üçgeninde yapacağım bunu. Yani 2x artı 24 eşittir diyorum 90 eksi x. 24'ü bu tarafa sallıyorum. 66, x'i bu tarafa çekiyorum. 3x ve x eşittir 22 diyorum. D şıkkını işaretliyorum. Evet, bu PDF yine kaydı ama neyse. Soru 3'e geldim. Şimdi şekli büyütmüyorum. PDF yine kaymasın. Yukarıda verilen eş iki dikdörtgensel karton şekildeki gibi kenarları çakışacak biçimde düz bir zeminde yerleştiriliyor. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Kısa kenarlarını A, uzun kenarlarını B dersem şurası A, şurası B, şurası A, şurası B olur. Şu açı 90, şu açı 90. Okey. Benzer şekilde şu açıya M, şu açıya N dersem şu üçgenle şu üçgenin birbirine eş olduğunu görmem lazım. Dolayısıyla A kenarını gören açı M, B kenarını gören açı N. Şunlara M ve N yazacağım. Şu üçgende iç açılar toplamı 180, yani M artı N'ye 90 kalır. Okey baba. Bu cepte dursun şimdilik. Ne işime yarayacak az sonra göreceksin. Şimdi bir renk değiştiriyorum. Dikkat edecek olursan şu köşegen şu köşegene eşit. Çünkü bu üçgenlerin eş üçgen olduğunu söyledik. Şu üçgenle şu üçgenin birbirine eş olduğunu söyledim. Okey. O zaman haliyle M ve N toplamının 90 oluşu şurayı da 90 yapacak. Özür. Şuraya da 90 yapacak. Çünkü bu B'de bulunan bütün açıların toplamı 180. O zaman burasının ikizkenar, yani ABC üçgeninin ikizkenar dik üçgen olduğunu söylüyorum. Yani taban açıları 45 45. Buraya 20 yazdıysa şuraya da 25 kalacak. Öldürücü darbeyi de şöyle yapacağım. Diyeceğim ki madem biz bu şeklin bir dikdörtgen olduğunu biliyoruz. Burası 90 derece. Şuraya 25 yazdıysak buraya da 65 kalacak. Neden? Çünkü o ikisinin de toplamı 90 derece olacak. Benden istenen x ile y'nin toplamı, yani biri 65, biri 45. Topladım 110 dedim. Paket yaptım ve geçiyorum. Evet, geldim 4'e. Süper, sıkıntı yok. ABC bir üçgen, CD eşit 2AB. Şimdi bak bu oran çok anlamsız. Hangisi şu? Ne alaka diyeceksin. Çünkü CD nerede? AB nerede? Çok alakasız yerdeler. Fakat şöyle bir güzellik var. Ne var? İşte AB'ye K diyecek olursam CD'ye 2K demem gerekiyor. Yani 2 katı. 2'ye bölsem eşit olur. Hipotenüsü 2'ye bölmek ne demek? Aslında hipotenüsün nesini çizmek demek olacak? Tabii ki de kenarortayını. Şimdi ben hipotenüse bir kenarortay atıyorsam haliyle cup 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 olacak. Yani bunların her biri benim verdiğim uzunluk K'yı 2K idi. K, K, K olacak.
Okey. O zaman bayağı bir ikizkenar üçgen çıkardım piyasaya. Yürüyorum. Kırmızı renkle yürüyorum. Eğer şu üçgen ikizkenar üçgense şu açının ölçüsü, evet, şu açının ölçüsü x artı 10 ise şu açının ölçüsü de x artı 10. Şimdi bakınız A köşesinde 90 derecelik bir açı var şurada. Ben burasını x artı 10 yazdıysam 90'dan x artı 10'u çıkarıyorum. Ne kalıyor oraya? Şuraya öyle bir açı yazacağım ki x artı 10'la topladığımda 90 olsun. Yani 80 eksi x yazıyorum. Köfteyi çaktın inşallah. Köfteyi çaktıysan bitirdin soruyu. Nasıl bitirdin hoca? Dikkat et, şurada oluşan açının ölçüsüne ne demiş olduk? 80. Çünkü burada da kırmızı x var. Şimdi bu üçgende ikizkenar kim o? AB, dikkat et şuna eşit KK. Tepe açısı 80 ise taban açıları 50-50. Orası da 50, şurası da 50. Buna çok ihtiyacım yok ama şimdilik beni beklesin. Sonra nasıl bitireceğim soruyu? Şöyle. Sıklıkla kullandık. Üçgende açı testinde belki de 1000 kere yazdık. Tekrar yazıyorum onu. Herhangi bir üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit idi. O zaman burası x artı 10, burası da x artı 10. Bu ikisinin toplamı neye verecek? 50'yi. O zaman haliyle x artı 10'a ne diyeceğim abi? 50 bölü 2 25. X'e de ne diyeceğim? 15. Okey. Bana diyor ki BAC açısının ölçüsünü bul. BAC açısında ne var? 90 ve x var. Yani bu ikisinin toplamı 90 artı x var. Yani benden istenen 90 ile 15'in toplamı o zaman 105. Soruyu çözerken biraz fantezi yaptım ama anlaşıldığını ümit ediyorum. Daha tatlı yürüyebilirsin bir öğrenci gözüyle. Fakat bu benim için çok keyifli oldu. Evet, suyumuzdan bir fırt çektiysek. Şekli büyüttüm, şeklin içine girdim. Neler yapabilirim bir bakıyorum. Bir takım eşitlikler var. Şu eşitlik şeklin üzerinde ifade edilmiş. Benzer şekilde bu da şu şeklin üzerinde ifade edilmemiş. Yani şunun şuna eşit olduğu söyleniyor. X açısı burası, x kaçtır demiş. Şimdi herhangi bir açının verilmeyişi üzüyor tabii beni ama neler yapabilirim ondan bir başlıyorum. Şuradaki açının ölçüsüne A desem. Şu açının ölçüsüne de A demem gerekir. Neden? Burası bir ikizkenar üçgen. O zaman abi şurası 2A olacak. Neden? Üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açı eşit. Şu üçgende ikizkenar, o zaman şuna da 2A demem lazım. O zaman şuraya toplamda 3A kondurdum. Yani şuna da 180 eksi 3A kalır.
180 eksi 3A kalır. Bu üçgende ikizkenar. O zaman şuraya da 180 eksi 3A kalacak. Okey abi. Sonra 2A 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 yani şuna da 180 eksi 4A yazmam lazım. Şimdi şunu kullanıyorum. Şu kenar uzunluğu şu kenar uzunluğuna yani AC BC'ye eşitti. O zaman A köşesindeki açıya 180 eksi 3A yazdıysam şuna da 180 eksi 3A yazmalıyım. Buraya 180 eksi 4A kondurduysam X'e de A kalır ki A ile 180 eksi 4A'yı topladığımda bana neyi versin? 180 eksi 3A'yı. Okey baba. Sonra ne yapabiliriz bir bakalım. X kaç derecedir diyor. Yani diyor ki bana yiyorsa A'yı bul. Bulabilir miyiz? Buluruz. Nasıl bulacağız? Şu üçgenin iç açılar toplamına yürüyebilirsin. Aynen. Veya büyük üçgenin iç açılar toplamına yürüyebilirsin. Aynı kapıya çıkar. Peki o ABD üçgeninin iç açılarında ne var? 180 eksi 3A, 180 eksi 3A. Yani ne yapar o? 360 eksi 6A var. Bir de aşağıda B'de bulunan X yani A var. Bunun 180 olması 5A'nın öbür tarafa atacak olsam 180 olması anlamını taşıyacak. A'ya da kaç diyeceğim? 36. Fişek. Cevabım oldu C seçeneği. Geldim 6'ya. Bir adet diklik var. Bakınız hipotenüs BC. Şimdi eşitlik var ama şimdi ya tamam hadi şu şuna eşit ama sen ne alaka? Yani şu üçüncü eşitlik çok anlamlı bir yerde değil. O zaman onu biraz anlamlandırmak için şunu yapacağım. Az önce sorunun birinde dedik. Yani şunu gördük mü yapacağımız hamle belli. Ne o? Hipotenüsün iki eş parçaya bölündüğünü gören adam abi kenarortayı çakacak. Çaktım bu kenarortayı. Bu kenarortayı çakınca neyi görüyorsun? Abi burada bir muhteşem üçlü çıkıverdi. Süper. 34 derece var. Çok keyifli değil. 20 derece var. Nispeten iyi. Sonra neler yapabiliriz bir bakalım. Bakınız A köşesindeki açı 90. Şurası x ise ABC üçgeninin iç açıları toplamı 180 olacak. Şurası 90 eksi x. Gene aynı şeyi söylüyorum. İki iç açı ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verecek. Yani burası da 110 eksi x. 110 eksi x. Okey baba. İkizkenar üçgenlerden yürüyeceğim şimdi. Bu açının ölçüsü x ise şu açının ölçüsü de x olacak. X, x toplamları bir dış açıyı verecek. Yani şurayı. Ona da ne diyeceğim? 2x. Fakat 20 derece burada varsa haliyle şu yukarıya kalacak 2x eksi 20. O zaman ADE üçgeni ikizkenarsa şuraya da 2x eksi 20 kalır demem lazım. Ve son olarak şu üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı yani 34 ve 2x eksi 20 toplamı Ne eşit olmalı? 110 eksi x'e. Yani üçüncü dış açıya. O zaman buradan 3x 130 96 kalıyor. X'i de sanırım 32 buluyoruz. Cevabım E seçeneği olur. Geldim 7'ye. Şekil çok kımıl kımıl. Neler yapabiliriz bir bakalım. KM eşit KA. Şimdi şurası çok ilginç. Fakat bunun buna eşit oluşu ikizkenar üçgen, yani burayı 45, burayı da 90 yapacak. Yani BK yükseklik. Okey. Aa, ilginç bir şey daha gördüm. Şuradaki açıların toplamı 45. Şu açı da 45. Şu içini boyadığım. 45 45 toplam oldu 90. O zaman burası da 90. Yani BK'nın yükseklik oluşunun yanı sıra AH da bu üçgenin yüksekliklerinden biri. Yani M noktasında iki tane üçgen, bu üçgene ait iki tane yükseklik kesişmiş. O zaman demek ki M noktası üçgende yüksekliklerin kesim noktası ve biz ona ne diyoruz? Diklik merkezi. O zaman M diklik merkezi ise C noktasından, daha doğrusu C köşesinden çıkan M'den geçen neydi? Doğru parçası da yüksekliktir. O zaman burası yükseklikse, yani CL yükseklikse haliyle buradaki açıların ölçülerinin 90, yani x'in de 90 olduğunu söyleyeceğim. Okey. Aşk ile devam. Evet, ABC 3 bir üçgen diyor. Yalnız bu soruda bir düzeltme yapacağız. Nerede yapacağız o düzeltmeyi? Aha da şurada. Çünkü burada yazması gereken şey alfa eşit beta olmalı. Yani bu C şıkkını böyle düzeltmiş olayım. ABC üçgen eşitlikler var. İki tane ikizkenar üçgen var. Okey abi. Alfa ile beta arasındaki ilişkiyi bana bulur musun diyor. Şimdi eğer şu üçgen ikizkenar üçgense BDF üçgeni taban açılarına AA diyebilirim. Alfa ile karışmasını istiyorsan x, x diyorum. Benzer şekilde burada da ikizkenar üçgen var. Y, Y diyorum. Dikkat et, büyük üçgenin iç açı ölçüleri toplamı alfa artı x artı y 180. Ve şu açının, ki bu bir doğru açıdır, 3 parçadan oluşmuş x, y ve beta olmak üzere. O zaman beta, x ve y'nin toplamı da 180 olacak. Bunlar birbirine eşit mi abi? Eşit. O zaman alfa artı x artı y eşittir beta artı x artı y. X'lere, y'lere bay bay. Alfa eşit beta kalsın. Düzenlediğimiz veya düzelttiğimiz C şıkkını işaretleyebilelim. Şimdi bakıyorum şekil ürkütücü.
Bu soru, bu kalıp çok iyi. Abi bu kalıbı iyi bilmen lazım. Bu kalıbı tekte çözen adamı alnından öperler. Yani soru hakikaten sert, zenci, sıkı bir soru. Şimdi neler yapabiliriz bir ona bakalım. Tabii açılara bakacak olsan şekil üzerinde her şey verilmiş. Yani bana metinde yazdığı her şeyi şeklin üzerine akıtmış. Her şey tamam. O zaman neler yapabiliriz? Bakıyorum açılara 44, 68, 76, 52. Ya hiçbiri adıma benzemiyor. Fakat burada şu tatlılığı yapacaksın tatlı çocuk. BC'yi uzatıyorum. Evet. Benzer şekilde BA'yı uzatıyorum. Şimdi bu kalıbın güzelliği şu. 76, 52, 180, 180'e tamamlamak için buraya da 52 kalır. 44, 68, 180'e tamamlamak için buraya da 68 kalır. Ene! Şöyle bir tatlılık oldu. Ne oldu tatlı çocuk? Bak şimdi AD bir dış açıortay oldu. ABC üçgeninin dış açıortayı. CD de gene benzer şekilde ABD üçgeninin bir dış açıortayı oldu. İyiymiş. O zaman D noktası dış açıortayların nesi oldu abi? Kesişim noktası. O zaman D'den 3. köşeye, üçgenin 3. köşesine, yani A'dan ve C'den çıkan açıortaylar zaten var. 3. köşeye B'ye de çizdiğim BD de açıortay olacak. Yani şurası da X. Müthiş. O zaman buradan sonra nasıl devam edebiliriz? Üçgende açıda belki 1000 kere söyledik. Oldu 1001. Şimdi şu üçgene dikkat edecek olursan bu üçgende iki iç açı ölçüsü toplamı yani 44 ile 2x toplamı diyeceğim ki bir dış açıyı yani 52 52 toplamda 104'ü verecek. O zaman al sana tatlı çocuk. 44 artı 2x eşittir 104. Sanırım 2x'e 60, aynen x'e de 30 kalır. Süper. Gel gelelim. Neye? Bana bir de diyor ki y açısını bulacaksın. Okey. Y açısını nasıl bulabiliriz ona bir bakalım. Şunu çiziktırmıştım. Silinmiş. Onu tekrar çiziktiriyorum. Ne o? Dış açıortay olduğunu belirten BA uzunluğunu devam ettirmem lazım. Okey. Y'yi nasıl buluruz diye bakıyoruz. Şimdi şöyle bir güzellik var. Dikkat et. Gene kırmızıyla çizeyim biraz daha belirgin olsun. Bak şimdi BE iç açıortay, AD dış açıortay. O zaman şu açının ölçüsü 76 ise hatırlarsan şu açının ölçüsü o 76'nın yarısıydı. Yani 38. Benzer şekilde şunu da diyorduk. Yani y'yi bulduk. Soru bitti aslında ama şunu da diyorduk. Neyi? Bak şimdi BD iç açıortay, CD de dış açıortay. Yani onu da farklı bir renkle çiziyorum. Aha da mavi. Aha da mavi. Belki çok belirgin olmadı ama neyse şöyle kalın göstereyim. O zaman benzer özelliği şöyle kullanıyordum. Diyordum ki burası 44 ise hatırla burası yarısı 22 idi. Evet. Sadece hatırlatmak için söyledim bunları. O zaman AB Y açısının ölçüsüne 38 dedik. X açısının ölçüsüne 30 dedik. Çıkar bunları birbirinden diyor. Abi çıkarmada üstüme yok. Hemen çakı çakı veriyorum. Müthiş. Bu kalıbı hafızanın güzel bir köşesine yaz hafız. Yoksa üzülürsün.
ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası I imiş. Çok güzel. İkizkenarlık var, ikizkenarlık var, 110 var. Okey. Eğer burası 110 ise haliyle burası 70. İkizkenarsa burası da 70. Al sana 40. Eğer I noktası iç açıortayların kesişim noktası ise o zaman burasının da 40 olduğunu söylüyor bana bu. 104 ise yanına kalır 180'den 76. O zaman burası da 76. 76, 76, 152. Geriye kaç kaldı? 8. Yani 28. Şurası da 28'miş. O zaman I noktası az önce söylediğim gibi iç açıortayların kesim noktası ise şurası da 28. ABC açısının ölçüsü isteniyor benden. ABC yani üçgenin üçüncü iç açısı. O zaman diyorum ki onu x diyecek olursam x A açısının ölçüsü 80 artı C açısının ölçüsü 56 eşittir 180 olacak. X'e buradan kalacak 44. Güzel. Bir de bana diyor ki AIC'yi bul. AIC. Onu da buluruz. Şu üçgenin iç açılar toplamından da yürüyebilirim veya buna ait bir özelliğim de vardı ama bu üçgenin iç açılar toplamından yürümek daha tatlı göründü gözüme. 40 ve 28'i topladım 68. O zaman buna da 112 kalır. Ona da bir şey vermedik ama y diyebilirdik. 112 ile 44'ü topla diyor. 156 diyor. Noktalıyorum o zaman. Evet, geçmişlikler olsun. Üçgende açılar test 2'yi de noktaladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. Sağlıcakla kalın.